So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir altmış altmış seconds demeyeceğim bu kez. sixteen seconds, yani sixteen seconds bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Rust'tan sonra bu oyunda yine atayım dedim. Bu bizim üçüncü bölümümüz arkadaşlar. İlk bölüm bayağı izlenmiş. Ben de ee, devamını atayım dedim. Bakalım hadi şimdi başlayalım. Maceraya başla diyelim. Şimdi bugün bakalım neler olacak. Bugün oyunu kazanmayı umut ediyorum. Umarım kazanırız. Hiç oyunu hiç kazan hiç görmedim şu ana kadar. Videolar falan izledim de yani. Hemen bir bakalım hemen. Çocuk bu da. Böyle bir aç şuraları, şuraları şöyle aç. Tamam, bu da bu da. Şunu alamıyoruz değil mi? Tamam. Burada çok şey var lan böyle su falan. Şundan ben alamam. Al işte alamıyoruz onu. Çocuğu da alalım. At abi hemen at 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 at. Şuradan hemen bir sürü su falan alalım. Tamam. Mary Jane'i de alalım. Gel ha. Gel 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 gel. Koş koş koş. Şöyle bir yemeklerimizi falan alalım. Su da almam lazım. Şu kitabı almak istiyorum. Evet. Almadı orada bir sa- sa- salaklıktan oldu. Su abi, su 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 su. Koş. E, e, bok yedik abi. Ee, bence çok dayanamayacağız çünkü e, su bir tane aldım galiba. Evet, bir de bak direkt bana suyu gösteriyor. Hayatta kalmanın özüymüş su. Evet, çok güzel, çok güzel. Evet, gün bir ve Aa, üç tane. Oha, bir saniye, ben o kadar fazla su mu aldım? O hiç hatırlamıyorum ben silah. Neyse de. Abi sen bunlar niye bana bunları verdiler abi? He, bunları biz aldık. Tamam.
Şu e, çok şanslıymışız. Su ve silah çıkmış bir şeyin içinden. Tamam. Evet, hadi başlayalım, devam edelim. Arkadaşlar oyun dediğim gibi yine Türkçe dublaj, ya Türkçe dublaj diyorum abi yine Türkçe ama ama ee, bazı yerler Türkçe değil. Bu kitap olduğu gibi yani Türkçe değil yani. Sadece buraları Türkçe yapmış adam, daha buraları yapmamış, çalışıyormuş üstünde öyle falan dedi. Neyse. Evet, ee, tamam, şu anda kimsede bir şey yok yani. Güzel. Bugün de kimse bir şey vermeyeceğim. Yok, daha kimse dışarı gitmesin. Hemen hasta oluyorlar yoksa. Zaten orada da medkit alamadım. Çok canımı sıktı yani. Ben medkit bir tane yer kaplıyor diye biliyordum. Evet, arkadan radyasyon sesleri falan geliyor. Mary Jane. Mary Jane susamış. Timmy de susamış. Dolores de tamam. Herkes susamış. Herkes bir tane suyunu verelim. Yemeği de yarın vereceğim. Daha kimse dışarı çıkmasın. Ee, biri su istemiş abi. Doktor galiba. Verelim abi su. Belki bize medkit falan verir. Belli olmaz. Evet. Bir şey vermedim tabii ki de. Neyse, belki zamanı gelir. Devran döner. Bize adam yardımcı olur. Belli olmaz. Bugün yemeği de herkese basalım. Ee, daha beşinci gündeyiz. Kimse dışarı yollamayacağım. Herkesin şu anda e, durumu iyi. Tamam. Hmm. Tamam, şu an hala kimse bir şey yok. Hayır, kimse hala dışarı yollamayacağım. Geçiyorum buralara hemen. Az seri oynayalım ya. Bakalım kaçıncı güne kadar dayanacağız ve kazanabilecek biz arkadaşlar oyunu çok merak ediyorum. İnşallah kazanırız. Mary Jane yine susamış. Dolores susamış. O Timmy de susamış. Herkes susamış yine ya. Abi siz niye bu kadar çok? Abi harbi diyorum bak. Bak dört dört gidiyor ha. Şş. Birinin dışarı çıkması lazımmış da pek anlayamadım da. Hayır, hayır, kimse dışarı yollamayacağım daha. Hayır, hayır, kimse, herkes kalacak burada. Kimse gidip bakmayacak hiçbir şey. Olmaz. Ama suyumuz bitiyor az ya. Birilerini bence dışarı yollamak lazım. Bence de bugün yemeği verelim herkese. Ve bir hazırlık yapalım. Hazırlık yapın abi. Kimi yollasam? Bizim çocuğu yollayayım ya. Bizim çocuk iyi toplar belki. Yani öyle düşünüyorum ben.
Tamam. Bakayım millet ne istiyor. Bir şey isten yok. Seninle ee, yok, hiçbir şey vermek istemiyorum. Çantayla giderse yani fazla şey getirebilirim. Belki çantayı falan kaybeder. Belki çünkü çantayla ileride takas falan yapabiliriz yani. Takas teklifleri geliyor arkadaşlar. Belki medkit falan alırız, belli olmaz. Bakayım. Tamam, herkes susamış yine. Verelim suyu abi. Bizim umarım çocuk su ile geri döner. Yoksa suyumuz bitmek üzere yani. Daha onuncu gündeyiz bir de. Ama ben çok su veriyorum sanki. Susadıkları anda direkt su veriyorum ama ben ya. Böyle bir gün daha bekleterek vereyim. Mesela bugün mesela bekleyeyim mesela. Öldürün abi. Böcekler gelmiş galiba. Bir şey gelmiş. Kitapla öldürecekler. Ne güzel. Aa, sen yemek kazandık. Herkese şeyini verelim, yemeğini. Sonra ise bayağı süre geçe geçe falan. Dışarı yağmur yağıyor lan, korktum lan ben de. Aynen, bugün bir dayanın abi. Susuz bir gün kalın. Hmm. Tamam, radyo açın abi. Militeriden belki haber falan gelebilir. Bak dinleyin bakayım radyoya ne diyeceksin. Tamam, radyomuz bozulmadı Allah'tan. Korkmuşum bozulur falan diye. Sen orada iyi haber diyor. Radyo çalıştırdık, frekans falan. Ee, ee, yakında gelecekler mi? İnşallah öyle diyorlar abi ama gelmiyorlar yani. Biz de öyle umut ediyoruz ama gelmiyorlar yani. <laughs> Abi diyor ki bizim çocuk nerede ya? Abi bizim çocuk. Lan dört gün oldu lan galiba. Şşş. İşte bugün herkese bir yemekte suyunu verelim. Kapıyı açmamı istiyorlar. Her kapıyı kimse açmayın abi. Bizim çocuk gelse zaten girebiliyoruz içeri direkt. Bak girdi at çocuk. Evet, çocuk bok yemiş, çocuk hasta olmuş yani. Aç, hasta, yorgun ama böyle olmaz ki ya. Bak herkesin durumu iyi. Timi. Yapma be koçum ya. Ah, ah Timi ah. Timi'ye su getirmiş, aferin. Abi ben Timi'ye ne yapacağız ya? Bir Timi'ye yemek verelim abi, Timi'ye su vermeyeceğim. Aynen şey e, sinyal vermemizi istiyorlar. Şuna kim sinyal versin? Bizim kadın sinyal versin ya.
Oh, kadına bir şey olmadı, güzel. Tamam, sinyali vermişler. Tamam. Bizim bizim orada olduğumuzu anlamaları için sinyal verdik de herhalde görmüşlerdir. Anlamadım orayı diye. Peki yazanları. Ee, tamam, bugün kimseye hiçbir şey vermeyeceğim yine. Yarın herkese su falan vereceğim. Yine birini yollayacağım. Çünkü böyle olmaz. Açın abi radyoyu yine bakalım. Açın yine yeni haberler falan dinleyelim. Radyo açmadık mı? Herhalde evet, sinyal bulamamışız. Aynen. Sinyal olmadığı için. Tamam, herkes susamış ve aç. Verelim abi herkese. Mary Jane sen gideceksin ve çantayla gideceksin. Mary Jane'e ben güveniyorum. Çantayla iyi iş yapar o ya. Çantayı var loot falan doldurur getirir hani. Mary Jane'e taş toplamaya olur. <laughs> Rast gibi oldu. Tamam, bugün kimseye bir şey vermeyeceğim. Tamam. Ha, bu ses ne? Ho, ho, ho. E, uyuyoruz. E, şey kayboldu. Lan baltayı kime verdik biz? Ben orada direkt bastım ama. Ana, baltayı kaybettik. Çok güzel. Sen bugün bunlar aç mı susuz mu ne? Bugün kimseye bir şey vermiyorum. Çünkü ölecek. Freedom. Açmamı istiyor abi kapıyı. Hayır hayır, açma açma, kimse açma. Hayır, olmaz olmaz. Kimse açmayın abi kapıyı. Gelen kimse açmayın kapıyı. Daha yirminci gündeyiz. Bizim çocuk hasta ama siz iyisiniz bak. Siz iyisiniz. Onu çok sevindim. Dolores. Sadece Dolores susamış. Ya herkes susamış. Ama bir gün daha dayanın be. Yarın vereceğim size. Vallahi yarın söz size yemek de su ver. Bizim kız da umarım gelirdi. Yemek, su falan her şeyi getirir. Tam timi aç diyor falan. Verin abi. Ah. Timini konuşacak galiba. Bir şey yazdı, anlamadım. İzin verdim. Dolores. Mary Jane'i bekliyoruz hadi Mary Jane. Tek umudumuz sensin. Hadi lütfen hadi Mary Jane. Abi nerede Mary Jane ya? Umarım o kız geri döner abi. Onda çanta da var bak, çantamı. Bak çantayı ona emanet ettim yani, geri getirsin bak onu. Sıkıntı olur yoksa. Ee, ne diyor? Diyor bir şey yok. Güzel, tamam. Devam. Evet. Because talking.
Tamam açın abi. Radyo seçtim hadi. Aa geldi. Aç yorgun. Ah güzel abi, hasta sandım seni ya. Balta bulmuş. Abi yine çok şey getirememişsin. Aferin. Şu keşke çantayı vermesin abi. Çantayı verdik, kaybettik kız ya. Neyse bari herkese bir şey verelim ve yine hazırlanalım. Bu kez de bizim kadını yollayacağım. O da gitsin yorulsun gelsin. <laughs> Yani abi kadını yollayalım. Tabii ki hiçbir şey vermiyorum. Boş elle gitsin, dolaşsın bakayım gelsin, hava alsın. Bizim adam mı yorgun abi ya? Kim, niye yoruluyorsunuz siz? Niye besleyeyim sizi, ne yapayım illa? Aha. Abi anlamadım abi ne dedin. Yani ne bastım ama direkt. Baltadan bir şey olursa olsun diyecektim. Aa bir saniye. Aha medkit. Ha çocuğu iyileştireceğim. Ha çocuğu iyileştireceğim. İyileştir abi. Suyu da ver abi çocuğa. Hadi abi lütfen hadi iyileş hadi iyileş iyileş. Oh be çocuk iyileşti abi. Bak. Bak bir daha hasta olma bak Timi. Timi daha hasta olma Timi. Umarım bir daha hasta olmazsın Timi. Aha. Hmm. Hayır abi, hayır, hayır. <clears throat> Bir şey yapmayın abi şu anlık. Şu anlık hiçbir şey yapmayacağız. Şu anda abi bizim karıyı bekleyeceğiz. Bizim kadın gelince. Evet onu seçebiliriz. Bizim kadın gelince abi bakacağız çaremize artık. Bilmiyorum. Aa geldi. Oh be abi hasta gelmedi hasta. Oo su getirmiş abi, çok iyi çok iyi. Abi açık şey e, şey gelecek diye çok korktum ya. Tamam herkese bir su ve yemeğini verelim. Birinin dışarı çıkması lazım abi. Birinci dışarı çıkıp gelmesi lazım. Hayır hayır çıkmasın abi kimse dışarı. Böyle brother fan işler falan yazıyor. otuz birinci güne geldi. Çok iyi abi. Bizim adam sakalı çıktı. Sakal yorgun hepsi. Aç yorgun. Bizim kadın niye aç? Az daha beden be. Yarın vereceğim. Ya yine birini yollayacağım. Bu kez kimi yollayayım ya? Bu kez bizim a, Ted'i mi yollasak abi? Ted. Ted gidince oyun falan bitmiyor değil mi ama? <laughs> Umarım öyledir yani.
Umarım öyledir yani. Olmadı çocuğu ne yollarız? Ha, Dolores yollayalım abi. Dolores elin boş, git hadi sen de gel. Sen zaten çok yiyorsun. Sen valla git de biraz hani az şey yapalım anladın mı? Az dayanalım da bu çocuk ne oldu? Susuz, susuz, aç, susuz, yorgun. Tamam, herkese ben suyu veriyorum. Herkese aç. Herkes aç diye bir saniye. Sadece bu aç abi, çok güzel. Size o zaman vermiyorum. Az da şeyli kullanalım da abi. Abi sen harita bir yeri işaretlemişiz lan X diye. Baksana. Biz herhalde ha, biz böyle buradayız. Sen ha bizi işaretliyormuşuz ha. Bence şuraya gitmeliyiz. Şuraya mı? <laughs> Evet. Şuna bakayım, kimse aç, yorgun yorgun. Aç değilmiş abi, yorgunmuş o da. Tamam. Şu an gider gidiyor abi. Mary Jane gelirse süper olur. Bak Mary Jane eğer ki bir tane medkit ya, yani az daha yemek suyuyla gelirse çok iyi olacak. Daha dayanırız yani. Abi herkes yorgun ama ya. Herkes niye yorgun abi? Aha. Abi şunu da yap abi. Şunu da yap. Ne yapıyorsan. El feneriniz gitmesin. Kitap alırsa olsun bir şey. Abi bir saniye. Al işte. Çok iyi abi. Evet, susuz hasta çok güzel. Çok güzel. Hem de adam, adam nasıl bir hastalıksa artık o. Adam bir de yüzü solmuş abi, solmuş. Abi medkit lazım Mary Jane. Mary Jane sana güveniyorum hadi Mary Jane. Adam ölecek Mary Jane hadi. Oyun biter vallahi oyun biter. Bu nasıl? Abi sen niye açsın ya? Abi çocuk şey, çocuk hastaydı. O öyle. Şimdi bu hasta oldu. Ya. Çocuk grip getirdi abi bak buraya. Umarım Dolores'te şey olmaz yani. Umarım Dolores hasta olmaz. Yoksa Tim'e bakalım. Yani sen bizi bitirmiş olacaksın Tim'e. İçeri bir radyasyon havası mı girmiş diyor. Kapıyı açınca. Yok abi yok. Girilerim bir daha açmayın abi. Aa geldi. Evet Mary Jane. Açsın, yorgunsun biliyoruz. Aa medkit. Helal be. Abi tam medkit istedim, medkit geldi ama e, şöyle diyeyim. Bu susuz, bu da susuz, aç. Şöyle diyeyim abi, şunu şöyle vereceğiz. Mary Jane alacağız, şunu da şey vereceğiz. Yemeğimiz hayvan gibi bitmiş olacak abi. Çok kötü oldu. Umarım adam da iyileşir.
Bölüm kırkta o iyileşti abi, çok güzel ama her şeyimiz bitti. Ne yapacağız bilmiyorum. Birini yollamamız lazım abi dışarı. Acilen. Ted sen git. Ted elinde hatta baltayla git bence. Korunursun sonuçta. Belki dışarı bir şeyler falan olur ve bize yetecek bilmiyorum yani bunlar. Abi şunu çok iyi kullanmam lazım baksana. Sen yorgunsun. Abi susuz aç abi Mary Jane. Hayır hayır. Mary Jane. Abi Mary Jane'i veremem. Baksana Mary Jane ne, ne kadar yer kaplıyor. Abi anne de hiçbir şey veremem abi şimdi sana. Hayır hayır. Mary Jane keşke ölse ya. <laughs> Veya Mary Jane mutant olsa. Mary Jane bak mutant olabiliyor. Mutant olsa çok. Abi bir tane daha mı? Ana. Biraz zor, çok güzel abi, çok güzel. Çok şanslıyız. Abi, bence bir gün daha dayanırsınız. Hep, hepinize su. Aha. İşte bu abi su. Mermimiz yok ama medkit abi, medkit veremem, hayır hayır. Abi bunu, bu, abi bunu da veremem ki. Medkit için biraz zor, çok kötü bir radyo bize lazım abi ama ya. İki tane suya bilmiyorum. Ama hayatta kalmamız için bence bunu yapmamız lazım. Radyo verelim. Şunu vermeyelim. Yani adam yoksa deliriyor abi bunlar. E, suyumuzu aldık. Dört tane suyumuz oldu. Depres dört tane su aldık abi. Şöyle kimse susuz değil galiba. Bir su verelim herkese. Verdi vermeyelim abi. Yarın vereceğim suyu. Suyu yarın vereceğim. Kimse susuz değil gibi. Geldi abi Ted de. Evet. Çok güzel abi, aç deli. Delirdi abi bizim Ted. Çok güzel. Bu da deli, yorgun. Oo abi siz ne yapıyorsunuz ya? Mary Jane nereye gitti abi? Ha, Mary Jane yemek vermedik diye mi? Ne yaptı Mary Jane? Aç. İki saat yemek vereceğim. Ya yemek bitti, çok güzel. Aha kimse dışarı çıkamıyor, çok güzel. Çok güzel abi, çok güzel. Bok yedik ben size diyeyim arkadaşlar. Evet abi bu niye öldü bu? Abi ben su vermedim. Ah bok yedik. Sadece Ted kaldı ve sadece suyumuz var. Ne güzel Ted. Suyla yaşayabilecek misin bilmiyorum ama abi hayır kimseyi dışarı ölemem ki, Ted kaldı sadece. Abi dışarı çıkıp bakmam yani bunu işaretlemem lazım. Bakayım ne olacaksa olsun, ne olacaksa olsun. Aha bir mermi falan sekti. Ne oldu abi? Elini kana buladın Ted. Açsın Ted biliyorum ama yemek yok Ted. Suyum var sadece Ted. Ne maalesef yemek veremeyeceğim. Abi ya su su ya ben niye su vermedim? Su boldu ama ya. Vallahi diyorum.
Ne yapıyoruz abi abi işte abi ya. Abi bir de kolay almışım. Kolayda bile <laughs> çok kötü oynadım abi ya. Neyse, Ted aç abi. Suyla yaşa Ted, suyla. Ne yapacağız lan abi bunu? Abi işaretlemem lazım abi bunu, yoksa bakalım ne olacak bilmiyorum. Ölmedik abi, bugün de ölmedik. Hem de oha yemek abi, sen yemek yemek. Bir saniye abi. He galiba station'a girip yemek aradık abi, işler aradık ve ee, bulduk abi bulacağımızı. Çok iyi abi, çok çok iyi hadi. Hadi Ted, hadi sen, sen yaşayacaksın bak Ted. E, ellinci gün abi, ellinci gün ama. Abi sen bak açsın, delisin biliyorum, anladık. Tam delisin. Hala kimse dışarı, hadi Ted sen dışarı çıkma. Ölürsen falan oyun biter zaten direkt. Ölmemen lazım senin. Ben seni kurtaracağım Ted. Sen bendensin, bekle sen. Abi Ted hala aç, aç mı? Ted'e kaç gündür yemek veriyorum abi. Nasıl aç? Allah Allah. Ted doymuyor ki abi. Hani hala açsan söverim. Ha, susuz bak. Su veririm bak. Sudan artık şey yapmayacağım. Su vermedik vermedik. Ağzımıza sıçtılar yani. Gördün yani. Bu dolar öldü. Mary Jane kaçtı. Çocuğu da kaçırdılar zaten. Çocuk da yok yani ortada. Ah. Ha, bizim de hep çocuğumuzu da kaçırıyorlar abi. İlk benim çocuğu kaçırdılar. Ah, neymiş abi, delisin sen hala. Sana hiçbir şey vermeyeceğim bugün. Abi water çok abi, ver abi birini abi. Ne yapayım artık. Ver abi ver. Bir yardım istiyor, ver abi. Aa bak, aa, bak gaz maskesi verdim sana. Abi yardımcı olunca işte bize de yardımcı oluyorlar yani. Az da oynasa bile yardımsever olmak lazım. Belki kötü şey olur, belki de iyi şey olur yani. O da şans şans. Demek ki ben de şanslıymışım. Neyse ya, bize bir tane radyo lazım ama abi. Radyo verdik, radyoyu. Allah, radyoyu boş yere verdik. Su susun abi. Su veririz abi. Su veririz. Sen hiç sıkıntı etme. Rob. Abi gidip araştırırsın abi Ted. Araştır hadi abi. Bu şans şans hadi. Lütfen abi bitme abi. Lütfen bitme lütfen. Ah bitmedi abi, çok iyi. Ne buldun abi? Bir şey buldun mu? Ted. Bir şey bulamadım abi galiba yani. Hala deli. Neyse sen yaşayacaksın Ted. Sen merak etme, yaşayacaksın. Yaşayacaksın Ted. Lütfen. Aha, haritayı onardık abi, çok güzel. Haritayı onardık. Büyük ihtimal hala hala susamadan acıkmadan hayret. Deli olunca galiba daha da aha. Kapışmamız lazım birilerine. Abi tabii silahla kapış.
Aha birini vurduk. Ölmedik. Çok iyi abi. Bir tane yeni bir su aldık abi. Şey su diyorum abi, yemek aldık. Aç. Tamam, aç susuz diyor abi. Hemen verelim abi aç susuzsa. Hadi tet hadi hadi tet. Lütfen hadi tet. Lütfen hadi tet. Abi tetle ne oluyor lan? O kim güldü abi? Ana verdik gitti. E ne oldu? Biz orada ne işaretledik abi? Bir saniye. Bir dalga mı geçti bize? Taşlar mı geçti? Ne oluyor abi? Çaldılar lan bizim şeyimizi. Abi teyze de kimle oynuyordu? Tamam mı? Gitsin yani, bir şey olmaz. Gün altmış abi, çok iyi. Deli. Deli abi Ted abi. Yok kimse. Aha yine birileri kapışacağız. Herhalde. Aynen. Yine tüfekle kapış abi, ne yapayım tüfek. Kapışmadık abi, ne yaptık abi tüfekle? Tamam su veririz. Aha. Çanta alırız abi bundan. Maske. Radyo. Şunu alırız. Haritayı veremem abi, harita. Gaz maskesi belki lazım olur. Maske ver abi, o şeyden alalım abi çünkü buraya şimdi böcekler falan basarsa ölürüz. Hasta olsak biraz şey yaparız ama Allah yani çok sıkıntı olur abi. Tamam şu an hala hiçbir şey yok. Haritadan çok zaten gerek yok daha haritaya. Ya zaten dışarı çıkmıyoruz yani, harita ne yapacağız biz? Ya belki birileri gelip falan harita falan yer falan sorabiliyor ama bana ne bunlardan? Ben şu an tek yaşamaya çalışıyorum yani. Bakalım ne olacak? Bu çocuğun gün abi çok iyi abi. Ben en fazla gördüğüm gün şu anda herhalde bu. altmış dörde girdik. Gün altmış dört nedir abi? Az değil yani. Susuz ve aç. Tamam veririz. Tamam abi verdik. Bugün de hiçbir şey olmadı yani. Susuz şeyini ver senin. Şu anda içeride de kimseden giremiyor. Her türlü savunmamızı yapabiliyor. Abi sen sen yeter ki şu delikten çık be abi. Hadi lütfen ya. Hani delikten çıksa abi çok güzel olacaktı işte. Delirdi abi adam ya. Hala deli hala. Bu insan hiçbir şey vermeyeceğim çünkü hiçbir şey. Aha. Kapıda abi bir şey falan diyor. Yok abi kapıyı. Yok yok hiçbir şey ama abi. Kapıyı açma. Hayır, hayır, hayır. Açma abi kapıyı. Abi son mu? Abi ya ne oldu abi? Bir saniye abi.
Ya bu arada ben ne dediğini anlamadım ki abi, bir şey falan diyor. Look at people. Ya bunu onaylasam ne olacak bilmiyorum ki. Abi kaybettik ya. Ama abi çok iyi geldik baksana, altmış yedinci gün ya. Koskoca altmış yedi gün. altmış yedi gün. Yani neyse arkadaşlar, bu oyunun sonuna geldik, yine kazanamadık, çok güzel. Abi bu oyun acaba nasıl kazanılıyor? Bir izleyeceğim lan şimdi videoyu gibi. Bakacağım oyunun sonunda ne oluyor acaba. Neyse arkadaşlar, ee, video like ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Eğer ki yeniyseniz kanala sağ altından abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.